Ozan Bey'e vereceğiniz cevaplar konusunda anlaştık değil mi?
Evet Arzu Hanım.
Ya Mehmet kardeş çekilsene, benim seninle bir işim yok ya. Çekil işimi göreyim hadi. Ya çekilsene kardeşim, geçeceğim.
Bacım tamam, tamam ya ben sana Ozan'ı bulacağım ama şimdi ne yeri ne de zamanı. Dur bir Allah aşkına bir dur ya.
Ya Allah'ın adını verme bana, Allah'ın adını verme. Ozan! Ozan! Ya çekil. Ozan?
Nazlı?
Biraz konuşmamız lazım.
Bu olayın hesabını sonra aramızda göreceğiz kardeşim.
Tamam. Gel şöyle sakin bir yerde konuşalım.
Niye? Utanıyor mu benimle insan içinde konuşmaktan? El alemin karılarıyla resim çektirmeye utanmıyorsun ama.
Bak, açıklayabilirim.
Bana bak Ozan. Mahkeme emriyle boşanana kadar edebinle oturacaksın, tamam mı?
Ozan Bey. Merhaba. Yine ne tür bir rezillik peşindesiniz Ozan Bey? Bu kim?
Şey... İş istemeye gelmiş. Garip. Ben de bizim şirkette ona uygun bir iş olmadığını söyledim. O da gidiyordu şimdi. Nazlı!
Ozan Bey.
Nazlı, sen de mi buradaydın kardeşim? Ya biliyor musun Ozan arabayı park etmemize izin verdi.
Nazlı.
Nazlı kardeşim.
Ne oldu ya?
Burnu kaftağında tutuşuk Ozan. Gör bak ben sana neler edeceğim.
Ozan Bey, Gizem Hanım toplantıya özellikle gecikmemenizi rica etti.
Emre olur tabii. Ben hemen geliyorum.
Kardeşim ne oldu ya?
Ya Nazlı'nın neyi var?
Nazlı nereye gitti?
Dışarı çıktı. Yaş gözümde gözüküyordu vallahi.
Ee?
Nereye gidiyorsun? Kuzen. Bak bu da gitti ya.
Nereye gitti?
Kardeşim, az önce bir kız çıktı mı buradan? Böyle sarı bir yazma vardı başında.
Ha o deli kız mı?
Deli meli ne biçim konuşuyorsun kardeşim?
Güzel. Arkadaşlara biraz söyle de ağızlarını toplasınlar yani.
Ozan Bey bir sorun mu var?
Ya kardeşim sen benim soruma cevap versene. Sarı yazmalı bir tane kız çıktı mı buradan?
Çıktı şu tarafa gitti.
Nazlı kardeşim koş koş.
Ozan! Ozan! Oğlum seni bekliyorlar. İyice kaybettin kendini ya. Hadi.
Doğru diyorsun Mehmet.
Hadi.
Garipmiş. O gariplere kurban ol sen be.
Ya oğlum hani boşanıyordun sen? Hani kapatıyordun bu mevzuyu? Ulan her gün bir olay, her gün kavga dövüş ya.
Doğru diyorsun Mehmet. Yakında isyan bayrağını çekeceğim vallahi. Bir yandan dünyanın kendi etrafında döndüğünü zanneden kadınlar. Bir yandan Nazlı, bir yandan ev.
Bak kardeşim, sırasıyla düşün. Dem bu demdir. Şimdi senin önceliğin ne? Aileni kurtarmak değil mi? O zaman önce bunu yapacaksın sen. Sonra sırasıyla her şey çözülür zaten ya.
Katlanabilirsem çözeceğim inşallah.
Siz ne yapıyorsunuz hala burada?
Nazlı iyi mi bir bakalım.
Gizem iyi mi diye.
Gizem Hanım iyi mi diye bir bakalım dedik.
He. Maşallah kardeşime ya.
Bizim toplantıya yetişmemiz lazım.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Biz de Recep'i arayacağız zaten.
Ne?
Mıcaz.
Hay kafana taş düşsün Hikmet. Recep'i niye arayalım kardeşim ya, değil mi? O düşen taş da gırtlağını tıkasın da nefes alama Hikmet. Değil mi efendim?
Hikmet abim. Nerede Recep?
İstanbul'da.
Nasıl? Başına bir şey mi geldi?
Kayıp.
Ne? Peki niye gelmiş buraya?
Seni aramaya geldi işte.
Of.
Sorma. Neresini kaybetti? Neresi öldü? Hakkın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin.
Ölmüş mü? Ay Allah rahmet eylesin ya.
Ya biz de onu arıyoruz işte. Bulamıyoruz, telefonla ulaşamıyoruz. Bir an önce köye göndermemiz lazım.
E tamam tamam hadi ben de geliyorum.
Olmaz, bizim toplantıya yetişmemiz lazım.
Ama yok, hayatta bırakmam onu. Recep'i kurda kuşa yem edemem.
Ya şimdi biri gelecek, Ozan falan görecek lütfen.
Umurum değil Arzu.
Benim çok umurum ama. Tamam. O zaman şöyle bir anlaşma yapalım. Ben babamın güvenlik görevlisine haber vereyim. O pansiyondur, karakoldur, hastanedir, neresiyse baksın bulsun. Tamam mı? Ya Recep bulunacak, merak etme. Hem sen ne yapacaksın tek başına İstanbul'da?
İyi tamam. Haber gelirse beni mutlaka arayacaksınız. Tamam mı Hikmet abi? Tamam. İsmet abi.
Hadi.
Hayırlı toplantılar.
Ah ulan Recep ya, başımıza ne işler açtı ya. Ya strese girdim ya.
Ya hadi haydi ya.
Ne sıcak be canına yandım. Buyur abi. Al. Allah'ın suyu abi. Abi ne yaptın sen ya? İçin yanmış senin.
Benim içim yanmasın da kimin yansın kardeşim? Parasızlık bir yandan, gurbet bir yandan, özlem öteki yandan.
Amma da adamını anlattım be abi. Elimden bir şey gelmez. Ama istersen dinlerim.
Anlatırım anlatmasına. Anlatırım da nereden başlayacağım ki hikayeye? Çok uzun. Dur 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 dur. Ben sana benim Nazlım'ı anlatayım. Güzel yüzün Nazlım'ı anlatayım sana. Bak. Benim köyde bir aşkım var. Adı Nazlı. Soydular beni.
Abi sen niye polis çekmedin? Hem adamları falan bulurlardı belki.
Polis olmaz lan.
Niye ki abi?
Polise gidersem anama haber verirler. Anama haber verirlerse de anam köye dönder. Ben Nazlı'yı bulmadan köye dönmem. Dönemem. Ama Nazlı'nın karşısına da bu halde çıkamam. Benim üstüme başıma bir çeki düzen vermem lazım. Ha? Dur lan. Dur bak bir de benim benim bu adrese gidivermem lazım. Biliyor musun sen burayı?
Burası az uzak. Ama yaparız bir şey abi. Öncesinin faça düzeltmemiz lazım. Hadi gel. Hadi. Hadi abi.
Benim param yok ha. Allah yok. Hepsini çalıverdiler.
Ya tamam abi sen hadi gel.
Hepsi gitti ama ha.
Tamam dert değil abi tamam.
Ha.